Gülcihan ablacığım nasıl olmuş el açma ıspanaklı kıymalı börek?
Börek güzel olmuş, eline sağlık. Çıtır çıtır, tadı da benim ağzıma göre.
Hmm, tadı da senin ağzına göre.
Afiyet olsun. Bir tanem afiyet olsun.
Lezzetini beğendim.
Ah, bak beğenince bir tanem oldu, gördün mü?
Tabii ey herhalde.
Yok ama beğendim, güzel.
Figen Hanımcığım nasıl buldunuz?
Böreği güzel buldum, el açması. İnce olmuş. Ee, kıymalı ıspanaklı sanırım.
Ha öyle, evet öyle yaptım.
Evet, sadece ıspanaklı değil. Çok şükür.
Yok, ben biraz şey yaptım hani biraz daha lezzet olsun diye.
<laughs> Evet, yo, lezzetli olmuş, güzel olmuş böreğiniz.
Beğendiniz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Emine Hanımcığım.
Ben de beğendim. Elinize sağlık.
Hı, canım benim.
Hatice Hanım nasıl buldunuz?
Ben de beğendim. Zaten biraz çıtır bir börek istiyordum. Ee, güzel olmuş. Elinize sağlık.
Peki.
Afiyet olsun.
Ben de çok beğendim. Açmasını da zaten çok güzel açtın. Hamurun kıvamı da güzel olmuştu.
İyi açıldı evet.
İç harcının da tuzu, tadı, lezzeti çok güzel yerinde. Uzun zamandır açmayan birine göre gene iyi açmışsın.
Ben çok çok.
Yaprak sarmasının tadına bakalım. Yarışmacımız Tokatlı biliyorsunuz. Erbaa'dan gelme yapraklar. Figen Hanımcığım yaprak sarmasını nasıl buldunuz?
Yaprak sarmasını güzel buldum. Biraz salçalı yapmışsınız galiba.
Ha, ben salçalı yaptım.
Kavurarak mı yaptınız?
Tabii kavurarak yaptım.
Evet, kavurarak. Güzel olmuş, lezzet.
Biraz yaprağım kalındı. Biraz korktum dedim pişmezse falan diye şey yaptım ama.
Yok değil, e, kalın değil yaprağınız. E, ben daha diri severim. Güzel olmuş.
Ha, diri sevenler için evet.
Evet.
Peki afiyet olsun. Emine Hanımcığım.
Kadir Bey e, diri kalmış bayağı pirinçler.
Evet.
Ondan sonra bir de kabuğu bayağı sert yaprağı.
Hmm. Yaprak mı sen?
Yaprağım, yaprağım biraz kalındı evet.
Yani yaprağı sert.
Peki Hatice Hanımcığım.
Evet, ben e, yaprağı sert geldi. Tadı güzeldi. E, da, ayrıyeten içinin tadına aynen.
Pirincin lezzetini falan beğendin mi?
Pirincine tekrar tekrar bakayım dedim.
İçin lezzetini.
E, pirinci biraz sertti ama ekşili falan iyi olmuş.
He. Ekşiliğini. Tamam.
Peki Gülcihan Hanımcığım.
E, yaprağı herkese geldiği gibi
Çünkü diriliği miriliği hani bizim şeyimiz değil o bizim hatamız değil sonuçta. O süreden dolayı hani biraz daha on on beş dakika vakit olsa
Pişmemiş.
ya hepimiz süreyle
O ne demek kız?
pişmemiş.
Pişmemiş.
Hangi sürede?
süreyle süreyle
<laughs>
Bir saniye.
yarıştık. Biz de hepimiz süreyle yarıştık.
İçinin pişmemesi bizim sorunumuz değil. Süreyle alakalı demek ne demek?
Şöyle biraz daha süre olsa pişecek daha iyi olacak.
E o zaman bu yaprağı...
İlk bunu
Bizim de olsa
Hayır. O zaman içini e, biraz daha fazla pişirip saracaksın ki süreyle alakalı yarıştığın için.
yapacaktım o zaman.
Siz...
Yaprağım kalın diye.
Hayır yaprak.
İçini
Hadi yaprak yaprak ama içindeki çiğlikten bahsediyorlar. Pirinçlerin çiğliğinden.
Evet, pirinç, pirinçten bahsediyoruz.
piş, pirinçler pişmemiş.
Hayır, pişmemiş değil ama biraz diri.
Birazcık daha su koysaydınız.
Biraz diri kaldı evet.
Çok pişmemiş değil, biraz diri.
Yani
Gülcihan Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Ben diri severim, güzel olmuş bence.
ben de dediği gibi hani içi
Ben de diri seviyorum aslında.
Bir saniye Gülcihan Hanım.
pirinçleri diri kalmış.
Pirinçleri diri kan. Peki içinin salçası lezzeti nasıl?
Diri kalmış ama e, ek, onlar güzel.
Güzel peki.
Ben bir şey daha sorabilir miyim? Bir acı kattınız mı?
Birazcık az bir biber salçası.
Hmm. Ben zeytinyağlı dolmaya koymam da.
Ya aslında normalde biz de koymuyor da bunu.
Biber salçası, aslında salça konmaz.
Ben biraz daha farklı usul yaptım.
Peki elinize sağlık.
Olsun bir şey olmaz.
İçinin harç lezzeti çok güzel. Salçası, ekşisi, kıvamı gayet lezzetli.
Hmm.
Ama pirinçler yani yaprak pişmemiş belki okey ama içi de tıkır tıkır geliyor pirinçler.
Evet.
Sararken dedim ya abla eğer yaprakların kalınsa içini biraz daha az böyle biraz su koyup böyle biraz daha pişirip pirinçleri ondan sonra sardığında en azından he, yaprak pişmemişti ama içi pişerdi bu sefer.
Ha içi pişer. Ha içi pişer yaprak diri kalırdı.
Biraz öyle bir sorun olmuş içinde. Peki elinize sağlık. Kere...
Bağdan bağa fark oluyor.
Kereviz salatasının tadına bakalım. Buyurun.
Bugün de kereviz salatası.
Vallahi sen sevmiyorsun ama. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hatice nasıl buldun kereviz salatasını?
Benim evimde salata yok.
Ee, biraz tuzlu olmuş. Tuzu biraz fazla kaçmış.
Tuzlu mu?
Hı hı.
Allah aşkına Hatice.
Gerçekten tuzu biraz fazla kaçmış.
Tuzlu değil kız.
Artı mayonez kattığınız anladığım kadarıyla biraz fazla katmışsınız.
Vallahi tuzlu değil. Ha biraz iki yemek kaşığı var. Biraz şey yoğurtla biraz kıvam tutsun diye.
Mayonezin tadı geliyor. İyi.
İyi peki.
Tamam canım.
Gülcem Hanımcığım.
Şimdi benimkiyle kıyasladığım zaman benimki daha diri diri duruyordu. Hem de bembeyaz duruyordu. Hem de sulanmış bu. Benimki
Bekledi ya, bekliyor
Çünkü e,
mayonez
ya.
hayır hayır hayır. Ev yoğurduyla yapmışsınız.
Heh. Yok, ev yoğurduyla değil.
yok. Ev yoğurdu değil bu.
Süzme yoğurtla yapılır ama.
Süzme yoğurtla da yapmadım.
Ama
Kova yoğurt.
Biraz e, kova yoğurtla yaptım.
olmaz.
E, mayonez biraz tutsun diye şey yaptım ama biraz tabii
Aha.
İşte normal yoğurtla zaten kereviz salatası olmaz.
beklerken falan su su bıraktı.
Benimki de çok bekledi ama böyle olmamıştı.
Süzme yoğurtla.
Ya e, süzme yoğurtlar bazen ekşi mekşi oluyor ya.
Evet.
O yüzden ben süzme yoğurdu çok sevmiyorum.
İşte tarihine bakarsanız
Hmm.
Bazı markalarında işte ekşi oluyor, ekşi oluyor.
Ama bunun tarifinde süzme yoğurt mu oluyor genel olarak?
Evet, normalde süzmeli oluyor.
genelde süzme yoğurtla yapılır.
Hı hı.
Ha, kova yoğurtlu olmuyor.
Kereviz salatası süzme yoğurtla yapılır. Yani bütün mezeler genelde e, yoğurtlu mezeler süzme
Çünkü meze türü. Süzmeli.
Bu sulanmasın diye mi?
yoğurtla yapılır.
Biraz daha diri tutsun diye mi?
Tabii onun için su salmış zaten.
Hmm.
Evet. Hayır biraz da bekleme falan da
Yoğurdun suyu.
Peki Gülcan Hanım diyor ki benimki daha beyazdı diyor.
oluyor. Ondan da salıyor.
Bu biraz kararmış mı?
Ama bunda havuç var. E, havuç
Havuç renk vermiş.
Hayır, bunu ne ne karartmış?
var. Bir de şey yeşil elma var.
Ceviz, ceviz, ceviz. Ceviz karartmış.
Ha, su, evet ceviz de kendini
Bakın ceviz hemen
Havuç karartmaz bunu.
kendini bırakıyor herhalde.
şey renk verir.
Aha. Ya eline emeğine sağlık.
Olsun canın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Gene güzel ama hani benimkiyle kıyasladığım zaman benimki kadar
Ha, öyle.
Peki.
görünüşlü değil.
E, Gülcan Hanım menüye baktığınızda ağır bir menü gibi duruyor mu size göre?
Menüye genel baktığım zaman hiç ağır bir şey yok burada. Bir tek börek var.
Kız kız nasıl ağırıyor?
Hiçbir şey yok.
Kız açmayı yaptık. Hiç açmaya açma yaptı.
İşte dedim çıkardım. Böreği çıkardım. Bir tek böreğin dışın, böreğin dışında hiçbir ağır bir şey yok.
Dolma yaptım. E, e, niye?
Benim menümün yanında bunlar hiç.
Niye? Niye sen nasıl açtın o böreği?
E açtım işte ne bileyim.
E ben işte ben de öyle açtım.
E ama ben börek açtım, içli köfte yaptım, baklava yaptım.
He. E dolma yaptım ben de. Senin dolma, e, senin içli köfteyle benim dolma da aynı kıyaslarsak.
Ee, sonra neydi? Hiç aynı değil, hiç aynı değil.
Hani sen e, içli köfteyi hani bak sen e, bence içli köfte de basit aslında.
Olur mu? İçli köfteyle.
Bence de içli köfte daha zor.
Nesi zor?
İçli köfte zordur.
Hayatım
Çünkü onun e,
Bilen için hiç zor değil
onun dışında
İrmiğini,
bence.
irmiğini tutturmak.
irmiğini mesela iyi ayarlamanız lazım.
Bilen için zor değil ki o.
Ama bil- herkes iyi yapamıyor.
E sen de dolmayı bilmiyor musun?
Şimdi ben biliyorum dolmayı.
E tamam, sana da zor değil o zaman.
E tamam niye zor zor değil mi? Uğraştırıcı değil mi yani?
bence siz,
Ya her şey uğraştırıcı.
İçini yapıyorsun, sarıyorsun.
bence siz de dolmayı yanlış biliyorsunuz.
Niye?
Zeytinyağlı dolmaya salça konmaz.
Bu zeytinyağı biraz farklı şey yaptım ama.
Bu biraz yöresel bir
Ha
Yöresel.
zeytinyağlı olmuş.
yöresel yaptım ben bunu.
Bunlar evet.
E, Figen Hanım'ın dediği zeytinyağlı kuş
O yüzden.
Bir de kuş üzümü falan oluyor.
üzümlü, naneli, hafif şekerli olan.
Tabii tabii tamam.
Kuş, kuş üzümlü dolma fıstıklı,
Tamam.
Ha, o hakiki
hafif şekerli.
Onu, onu da şey ben
zeytinyağlı olan.
Gerçek zeytinyağlı dolma
Evet.
Bunda kıyma
odur.
Orası siz haklısınız o konuda.
da, bu kuş üzümü yerine kıymalı yapmış.
neyi?
Neyi?
Pardon, kıyma şeyin.
Kız o böreğin kıyması.
He şey. He he.
<laughs> Yok. E, bunu normalde etli de sarıyorlar
Ben biraz yöresel yaptım.
İşte o zaman o zaman
ya.
He.
menünüze diyecektiniz ki yöresel zeytinyağlı dolma.
Neyse onu gözden kaçırdık.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.